Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Piyeloseptyl nedir, yan etkileri nelerdir? Bu sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir, videolarımızı beğenebilir ve bize destek olabilirsiniz. Hemen detaylı bir şekilde aktarımı sizler için gerçekleştiriyorum. Piyeloseptyl, idrar yolu enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılan bir antibiyotiktir. Çoğunlukla sistis, mesane enfeksiyonu ve böbrek enfeksiyonu tedavisi için reçete edilmektedir. Etken maddesi nitrofurantoin hızlı bir şekilde idrar yoluna geçerek enfeksiyona neden olan bakterileri etkisiz hale getirir. Piyasada kapsül, oral süspansiyon ve tablet formlarında bulunan ilaç, İYE dışındaki enfeksiyonlarda etkili değildir. Yaygın olarak mide bulantısı, baş ağrısı, baş dönmesi, karın ağrısı, uyku hali gibi yan etkiler görülebilir. Ancak kalıcı değildir. Tedavi sonlandırıldığında yan etkiler de kaybolabilir. Videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur.